Evet.
Vay.
Ne diyorsun?
Siz ne diyorsunuz?
Organizer mı desem?
Ledli.
Ledli mi?
Evet.
Evet, ledliymiş. Oo. Mustafa bunu beğendi. Evet. Ben şöyle koyayım, sen sonra ayıklarsın.
Peki.
Bak pembe diye de yazmışlar üstüne. Bu da pembesindenmiş bak. Aynısından. Bu pembeyi de alalım. Evet. Evet. İşte bu. Sever misin?
Bayılırım. Hızlı ve Öfkeli'nin değil miydi?
Ne miydi?
Hızlı ve Öfkeli'nin değil miydi onlar?
Hı hı. Tüplü ve öfkeli. Evet, az öncekilerden bence bunlar da pembe.
Ledli.
Evet. Öyle yazıyor üstünde. Böyle koyduk. Aa, ne çıktı?
Aa.
Stanley. İsmail, ayırdım sana bir tane yavrum. Ömrümü yedin Stanley Stanley diye. Ama senin kızın istediğinden mi bilemiyorum. Evet. Stanley'ciğim olsun ya. Seviyoruz, Allah affetsin. Evet. Bu ne renkmiş?
Sanırım hepsi aynı renk.
Gri. Muhtemelen bu da gridir ama. Evet, gri. Hepsi gri. Bunlar neymiş? Long Jump. Şşt, ne diyorsun?
Hmm.
Hastalarına duyurulur. Evet. 5 tane, 6 tane çıktı hatta Long Jump.
Yes. Takı kutusu. Taç parti seti. Yok ya, bu az önceki pembe yazanlardan. Bence bu da onlardan.
Bence de.
Takı kutusu dediği.
Alttaki de öyle.
Muhtemel.
Yüz maskesi.
USB şarjlı. He. Bizde bunun daha gelişmişi vardı değil mi?
Evet. Sağa sola yatabilen.
Evet. Güzelleştiriyor muymuş acaba?
Yüz germe.
Bunu şey yapamadım. Şöyle koyayım. Sen ona göre ayarlarsın. İçinden ne çıktı? Çanta çıktı. Bir de şöyle bir şey çıktı. Pabuç. Kediye için olabilir.
Kedi <laughs> köpek için de olabilir.
Köpeğe, küçük boy köpekler olabilir belki de.
Evet.
Ama olmaz ya. Çok şey ufak bunlar.
Bakayım.
Ufak ufak. Kedi. Bence. Evet.
Aynası.
Air Flying Fishing. Fish diyor. Nasıl yani? Uçuyor muymuş bu fish? Evet, uçuyormuş. Helikopter mi bu ya? Ne bu? He, bu şişiyor galiba. Büyük oluyor balık. Bu da uçuyor. Evet. Şöyle pilli milli. Ha, bu uzaktan kumandasıymış. Evet. Bir tanesini şişir uçururuz burada.
Tabii canım.
Tamamen reklam amaçlı.
Aynen.
Oyuncakmış. Bakalım. Ne diyorsun? Güzelmiş. Fiyatı da çıktı ama göstermeyeceğim.
Evet. Başka ne vereyim abime? Oyuncak.
Çok, çok şanslıyız ya oyuncakta.
Seviyorum ben oyuncağı. Bir oyuncaklı grup vardı. Alamadım ben onu. Ama alan arkadaşla tanıştık. Orada yüklerken denk geldik. Kocaman bir çaki vardı içinde. Hühü. Hızlı ve öfkeli. Bu da oyuncakmış. Şöyle bir oyuncak kutusu çıktı. Evet. Tıraş şeysi. Makinesi. Gözlük. Saat. Saat. Bir daha saat.
Bir daha saat.
Bir daha saat. Bunlar saat değil herhalde artık.
Bileklik. Kolye.
Şöyle koyayım ben onları. Gerçi yine düşecek ama olsun. Çıksana arkadaşım. Evet, bu kadar. Şöyle yandan. Evet, bunu da attık. Kılıf, metal aksan, fırça, kaşık, bez. Doktor bu ne?
Çok bir şey çıkartamadım.
Fırça lazımsa.
Hmm, ahşap boyarken kullanırım.
Hop. Kutu gitti. Hepsi gitti. Kaşık. Kepçe gibi bir şey aslında ama neyse. El aletinin bir şeysi. Ya niye inat ediyorsun arkadaş ya? Lego. Evet. Şöyle bir arkadaşmış içindeki. Peki. Şöyle koyduk. Şöyle büyük bir şey bulamadık mı ya? Bu ne? Kolyeli kahve seti. Kahve setini merak ettim, bakacağım. Kolye dediği şu zaten herhalde. Yok, gözlük şey yok.
Yok, gözlük için o.
Evet.
Oo,
Sence bu kahve seti mi?
bilemedim.
Ben eski sistemle içmeyi tercih ederim. Bu ne işe yarıyor? Ya bu yumurta pişirmek için olması lazım.
Bence de yani.
Bunu içine atıyorsun. Soft, medium, hard pişiriyorsun. Şuna da yumurtayı koyuyorsun, üstünde kırıyorsun, yiyorsun işte. Şunlar da kaşıkları.
Bu kahveyle alakası yok bunun. Evet.
Ya gümrükçü arkadaşlar bazen yanılgıya düşebiliyorlar. Yapacak bir şey yok. Hoppa.
Kutuya alınıp.
Biz de onların yalancısıyız. Evet, bunu da böyle koyduk. Sen seversin tepsi.
Tepsi.
Çok karışık malzemeler var. Onları açmak istemiyorum. Şöyle büyük büyük bir şeyler açalım. Sepette kolye ucu varmış.
Tam benlik.
Ah be abim be. Bu kadar bant yapılır mı ya? Al sana bunlar da kolye ucu. O yanarlı dönerli.
Tam benlik. En sevdiğim.
Evet. Devam ediyorum. Kaç var?
14.
Peki. Son bir tane daha açalım.
Son bir.
Şurada bak bir şey daha. Evet. Kamera, gözlük, led ve oyuncak.
Sanırım bu kolye sırf oyuncağa ait.
Aslında öbür grubu alsaydım onda daha çok oyuncak vardı. Evet. Portable Electronic Scale. Tartı. Elektronik.
Evet, gözlük.
Gözlük.
Led.
Evet. Aplik gibi bir şey. Solar kendisi.